Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Konya'nın meşhur lezzetlerinden biri olan tam kıvam, tam ölçü etli ekmek tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle iç harcımızı hazırlayalım. Karıştırma kabının içerisine 400 gram kıymayı alalım. Üzerine bir adet tahtanın üzerinde incecik kıymış olduğum büyük boy kuru soğanı ekliyorum. 2 adet orta boy kabukları soyulup küçük küçük doğranmış olan domatesi ekleyelim. Domatesin biraz açık renk olduğu için salça eklemek istedim. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası ekliyorum. Ama siz yaz domatesi kullanacaksanız salça kullanmanıza hiç gerek kalmayacaktır. 1 adet orta boy kırmızı kapya biber yine tahtanın üzerinde incecik olacak şekilde kıyalım. İncecik kıyılmış yarım demet maydanoz. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar karabiber ve pul biber. Kıymam az yağlı olduğu için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Siz daha yağlı kıyma kullanacaksanız yağ kullanmanıza gerek yok. İç harcımızı güzelce karıştıralım. Ben tüm malzemeleri tahtanın üzerinde incecik olacak şekilde kıydım. Ama siz bu şekilde uğraşmak istemiyorum derseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra üzerini streç filmle kapatıp 1-2 saat kadar buzdolabına kaldıralım vaktimiz varsa. Ve bu sırada hamurumuzu yoğuralım. Yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık suyu alalım. Üzerine 1 dolu tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı şekeri ekleyip karıştıralım. Öncelikle 4 su bardağı un ekledim ve üzerine yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip hamurumuzu azar azar un ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. O yüzden unumuzu azar azar eklemeliyiz. Ben toplamda 5 su bardağı artı 1 dolu tepeleme yemek kaşığı un ekledim. Bakın kıvamı bu şekilde olacak ve hamurumuzu çok güzel yoğurmamız gerekli. Hamurum hazır. Üzerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz güzelce kabardı. Karıştırarak tezgahın üzerine alalım.
Mandalina büyüklüğünde bezelere bölelim. Yumaklayarak un serpmiş olduğum tezgahın üzerine yerleştiriyorum. Ben 14 adet eşit bezeye böldüm hamurumu. Üzerini bir bezle örtüp yaklaşık 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. İç harcını hazırlarken içerisine sivri biber eklemeyi unuttum. Şimdi biberini ekliyorum. 4-5 adet charleston biber ekledim ben. Yine incecik tahtanın üzerinde kıydım. Tekrardan karıştırıyorum. Sivri biber de kullanabilirsiniz. Ve dinlenen hamurlarımızı tezgahın üzerine biraz un serperek merdane yardımıyla ince uzun şekilde açalım. Tepsimizin büyüklüğü kadar uzatmamız yeterli. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye yerleştirelim. İkinci hamuru da aynı şekilde açıyorum. Tepsinin içerisine 2 adet hamurumu açıp yerleştirdim. Her bir hamurun üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar iç harcından alalım. Üzerine güzelce harcımızı yayalım. İsterseniz kaşıkla da yayabilirsiniz ama elle çok daha kolay ve düzgün bir şekilde yayılıyor. Bol miktarda iç harcı koymanızı tavsiye ederim. Çok daha lezzetli ve güzel olacak o şekilde. Bu tarifin en önemli püf noktası önceden ısıtılmış 250 derecelik alt üst ayar fırında orta gözün bir alt rafında etli ekmeklerimizi kısa süreli pişirmemiz gerekli. Düşük ayarda ve uzun süreli pişirirseniz etli ekmekleriniz kuru olacaktır. Sadece 10 dakika kadar pişirelim. Altı hafif kızarana dek. Bakın bu şekilde 250 derecelik fırında sadece 10 dakika pişirdim. Diğer tepsimi de yerleştiriyorum. Diğer tepside etli ekmeklerimi biraz daha küçük boyutta yaptım ve 3 tanesini bir tepsiye sığdırdım. Yine aynı şekilde pişirelim. Etli ekmeklerimiz ilk piştiği anda çıtır çıtır oluyorlar. Sıcakken bir tabağın içerisine alalım. Üzerine nemli bir bez örtelim ki kurumasınlar. Mis gibi etli ekmeklerimiz servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.